Beşinci İslami Dayanışma Oyunlarında büyük başarı elde eden milli sporcular Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ediyor. Özellikle halterde madalya sayısı yirmiyi geçti. Türkiye Halter Federasyonu Başkanı Talat Ünlü, halterin başarılı isimleri gençlerin dikkatini çekti, ailelerin ön yargısı yıkıldı, dedi.
Federasyon olarak ve yönetim kurulumuzla birlikte biliyorsunuz biz on ay gibi bir süre oldu federasyon başkanlığı seçimlerini kazanalı. Tabii ki her federasyon gibi biz de ciddi anlamda altyapılarımıza çok değer vermekte ve önem vermekteyiz. Bir de ailelerimiz gerçekten çok e, önem veriyor. Biz eskiden sporcu mesela haltere sporcu başlatabilmek için çok büyük çaba sarf ederdik. Yine aynı çabayı sarf ediyoruz ama eskiye nazaran çok daha kolay oluyor şu anda. Aileler artık kendileri getiriyor. İşte burada İslam oyunlarında da gördük ki her sporcumuzun, yarışan sporcumuzun ailesi, akrabası, yakınları şehirlerden, yani Konya dışından gelip bu müsabakaları izlediler. Bu da bizim için son derece mutluluk verici ve onur verici bir şey.
Federasyon olarak altyapıya büyük önem verdiklerini kaydeden Ünlü, gelecek ay Konya'nın Akşehir ilçesinde bir yarışma düzenleyeceklerini söyledi.
Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezlerinin çok büyük bir önemi var. Biliyorsunuz Konya'da da e, Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi adı altında Halter'de var. Evet. E, Ankara'da var, Gaziantep'te var. Biz altyapı çalışmalarımızı esasen milli takımların temel direklerini orada yetiştirip iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi sekiz olimpiyat oyunlarının hazırlıklarını önceden başlatarak, olimpiyat hedefli çalıştırarak geliyoruz. Hem altyapıdan yetiştirdiğimiz sporcular, biz minikler kategorisinde çok önem veren bir federasyonuz.
Halter camiası tek yürek ve hedef büyük. Önce Aralık ayında Kolombiya'da düzenlenecek Büyükler Dünya Şampiyonası, ardından da iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunlarına hazırlık yapılıyor.